Evet arkadaşlar, dünyanın en çok yavaş gelişen YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Acaba nasıl başlasam? Olmadı. Bu da olmadı. Geç. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi Avrupa ve Türkiye'deki araç fiyat farkları ile ilgili somut bir video yapacağım. Şimdi Estonya'da yaşıyorum. Estonya'daki ikinci el araç satış sitesi ile Türkiye'deki sahibinden.com'daki ikinci el araç fiyatlarını kıyaslayacağım. Önce düşük segment, sonra orta segment, sonra da lüks segment kıyaslarını yapalım. Hazırsanız hadi gidelim, başlayalım. Önce alt segment olarak Clio'lara bakmak istiyorum. Ben baktım daha önce Clio'ya. Hasar kayıtlı arabaları ayırdım. 69 bin liraya hasar kaydı çok az, yani çamurlukları değişmiş bir araba buldum. Öğretmenden bile. Adamın boya takıntısı varmış diye yaptırmamış boyalarını. Gördüğünüz gibi sağ ön kapı ve sağ ön çamurluk değişmiştir. Arabanın hasarına göre arabanın hasar kaydı önemli veya önemsizdir. Büyük bir hasar kaydı varsa arabada önemlidir. Ama ufaksa bence önemsizdir. Bu kadar takılmamak gerekir. Maalesef Türkiye'de fiyatları düşürüyorlar. Çamurluğu değişse bile arabanın değerinden. 69 bin lira 2012 manuel 217 bin kilometrede station wagon bir Clio. Peynir ekmek gibi satılıyor sanırım Türkiye'de. Gelin Estonya'daki fiyatına bakalım. Ben açmıştım zaten. Estonya'da 2012 model Clio 1.2 105 binde 3790'dan başlıyor. Ben bu araca baktım. 3790 euroluk. Bu aracın içinde hasar kaydı, hasar kayıtsız herhangi bir şey yazmıyor, değişen vesaire. Şu arabaya bakmadım. 2011 model. Bakalım. Rezervasyon edilmiş bu araca, bu arada bu araç. Galeriden. Ben bu BCS'i biliyorum. İndirime girmiş 4300 Euro'dan. Benzinli 1.6 motor. Bakalım. Evet, rezerve edilmiş. Aradaki fiyat farkını kıyaslayacağız zaten. Bakalım arabamıza.
Temiz görünüyor. Otomatik vites. Türkiye'de baktığımız manuel viteste. Burada otomatik vites çok popüler. Ben de düz vites kullanıyorum. Otomatik vites kullanıyorum. Daha rahat. Öyle bir fiyat farkı da yok. 3900 euro. Türkiye'deki araç ise 69.000 lira. Gelin fiyat farklarına bakalım. 3900 euro. 35.207. 35.000. 69.000. Arasında 34.000 euro fark var. Birisi 35.000 euro, yani 35.000 Türk lirası şu araç. Burada bu araç ise 69.000 lira. Arkadaşlar hani ÖTV vergisi yüzde kaç bilmiyorum ama %100 fiyat farkı var. 35.000 biri ve diğeri 69.000. 1.5. Alt segment araçta yarı yarıya bir fark var. Gelin biz orta segmente bakalım. Önce Türkiye'den bakalım. Orta segment hangi araç bakmamızı istersiniz mesela? Bence Passat'a bakalım. Passat hem burada hem orada iyi tutulan bir araba. W'ye gidelim. Volkswagen Passat. Şimdi Passat 2013'ten sonra kasa değiştirdi. Yeni kasalarına bakalım. 2013 yazalım. 2013. Ben bu arada 2013 mü 14 mü emin değilim ama biz Estonya'daki web sitesinde kasa tipleri ayırt ediyor. Bakalım Passat ne zaman kasa değiştirmiş? Bakın bunların her biri 88-93 arası bir kasa, 93-96 arası bir kasa, 2011-2015 arası bir kasa, 2014. Bunlar kasa aynı zamanda station ve sedan olarak değişkenlik gösteriyor. 2010, 2011'de kasa değiştirmiş mi? Yok. Bakalım. Evet, bu yeni kasa. Kaç model? 2011. 2011'de kasa değiştirmiş arkadaşlar. Özür dilerim, ben 2013 diye biliyordum. Evet, 2010 ve 2011'de. O zaman 2011'e bakalım. 2011'den sonraki arabalara bakalım. En ucuz araba 1.6 Passat 4300 euro 2013 model. Bu arabada kesinlikle bir şey var ve buldum neyi var. 361.000 kilometre. Bu arabayı ben şahsen almam. Evet, bu arabaya bakalım.
Bu arabada ise 2011 model 5100. Bu arabayı da almam. Modeli eski. 203.000. Burada 200.000 kilometre araba normal ama Türkiye'de 200.000 kilometre araba yüksek kilometre çıkıyor. Gelin 167.000 kilometreye bakalım. 6.000 lira. 1.6 2013. Bu araba temize benziyor. Bakın bu daha, daha mantıklı. 161.000 kilometre. Bakalım arabanın bir şey var mı? Tartu Mante'de satılıyor, bilgi için mail atın diyor. Bakalım arabamıza. Evet, gördüğünüz gibi Passat'ın bir önceki kasasının stopları yuvarlak ama bu yeni kasa. Bence gayet güzel araba. Gelin fiyatına tekrar bakalım. 5990, 6000 euro. Türkiye'ye bakalım. Passat 2013 dedik. Zaten 13'e bakmıştık. Fiyatı önce en düşük 2013 144.000 lira. Büyük ihtimal hasar kayıtlı. Hasar kayıtlı olsun. Ve hasar kaydı vardır. Olsun. Hasar kayıtlı arabayla 144.000 lira. Biz buna da 145 diyelim. Ya da 144 diyelim. 144 buçuk. Yukarı çıkmayalım. Aşağı inelim. Bakalım 6.000 euro ne kadar yapıyor? 54.000 lira. Hadi 55.000 lira olsun. 55.000 lira nerede arkadaşlar? Hasar kayıtlı 144.000 liralık araç nerede? Aradaki fark daha demin alt segmentte, bakın bunu vurgulamak istiyorum. Alt segmentte %100, orta segmentte %200. Gelin bir de üst segmente bakalım. Lüks, lüks olan arabalardaki fiyat farkına bakalım. O zaman %300'e çıkacak. Mesela bir önceki videomda bahsettiğim gibi Mustang'lere bakalım gelin. Ford Mustang. Amerikan arabası. Yıl 2013'ten sonra bakmak istiyorum. EcoBoost'lar var. Ekonomik. 2.3.
En düşük fiyattan bakalım. Fastback 2.3 EcoBoost 769 76 binde. Ağır hasar kayıtlıdır. Hayatta alınmaz ağır hasar kayıtlı araç sporlarda. Bu yüzden geçtim. Masraf hiçbir hatası sıfır farksızdır. Açtığın güçlü vardır. Araçta kaporta durumu kaput değişmiştir. Geç. Hasar kayıtlı. Tertemiz EcoBoost. Bakalım hasar kayıtlı mı? Ağır hasar ve pert durumu yoktur. Ağır hasar veya pert durumu yok. 55.000 lira tramer. Geç. Bunlar da hasar kayıtsız bakacağız arkadaşlar. Ford Mustang emsalsiz. Bakalım emsalim var mı? Değişen yok. 4 parça var. Hasar, ağır hasar kaydı. Geç. Hatasız, tramersiz. İşte bulduk. Kaç model? 2015. Tekrar okuyayım. Kör geri, kamera tamam. Araçta sağ çamurluk geç. Çamurluk hasar kaydı değildir zaten. Bakın araba bu. 900 bin lira. Güzel. Yani hasar kayıtsız olması güzel. 2015 2.3 EcoBoost. 2.3 Fastback. Benzinli 2015 model 130 binde. Gelin bu 909 bin lirayı bir de Estonya'da bakalım. Fiyatı neymiş? 2015 Mustang. Ford Mustang 2015'ten başlasın. Bu da 2015 çünkü, evet. Arkadaşlar 22.900 EcoBoost. Amerika'dan ithal edilmiş araba 32.000'de. 3.7 EcoBoost 60.000'de. Bakın bu araba yeni 2018. 26.000 euro.
Evet. Bakın ben 2018 model Mustang'i 26.000 euroya alabiliyorum. 2018 model. Türkiye'de 2015 modeli 900.000 liraya alabiliyorum. 26.000 euro ne kadar para yapıyor? Şu yana bir iki koyduk mu 135.000 lira. 235.000 liraya ben 2018 Mustang'i burada binerken siz 900.000 liraya, yani 3 kat fiyatına, ne 3 kat, 3,5 kat fiyatına siz Türkiye'de binebiliyorsunuz. İşte bunun adı adalet değildir. Böyle bir fark olamaz. Yani devlet adil olduğu sürece güçlüdür. Bu nedir arkadaş ya? Böyle saçmalık olabilir mi ya? Şu fiyat farkına bakabilir misiniz? Bakın bakın. Ben size bir araba daha göstermek istiyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Benim favori arabalarımdan biri. İnanın Türkiye'deki fiyatına bakmadım. Almak istiyorum. Biraz param olursa, biraz para biriktirebilirsem. 32.000 euroluk arabaya bakalım bir de. 32.000 euroluk Dodge Ram 1500. İşte bu araba bir efsane dostum. Sound system. Büyük ihtimal motoru da Hemi. Arka görüş kamerası. Bakın vitese bakın, çok enteresan. Şu aracın Estonya'daki piyasa değeri 32.000 euro. Gelin bu aracın Türkiye'deki fiyatına bakalım. Şu modeller nerede? Burada. Dodge Ram 970.000 lira. 970.000 TL. 32.000.
Yani Mustang daha aradaki fark daha fazla. 288 900 3 katı yine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyatları kıyasladık ve aradaki farkı size somut olarak gösterdim. Bir şey demeye gerek yok üzerine. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazın. Videoyu beğendiyseniz de beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi tuşlayın ki bir etkileşim olsun. Sorduğunuz sorular olursa cevaplarını veririm elbette. Aklınıza Estonya ile takılan başka sorular varsa şey yapabilirsiniz. Yorumda belirtin. Bir sonraki videoyu ona göre yaparım. Bir dahaki video büyük ihtimal ev fiyatları kıyaslaması olacak. Kira ve satın alma ile ilgili. Ondan sonraki videoda yurt dışına nasıl taşınırımla ilgili olacak. Ama varsa ekstra talebiniz yorum kısmında belirtirseniz araya sıkıştırabilirim. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.